Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Esila ile beraber sizler için bir oyun bulduk. Bu oyun evde ailenizle beraber hep birlikte yapıp oynayabileceğiniz bir oyun ve çok basit sayılardan oluşuyor ve üstünde sekebildiğiniz
Ya öyle kanallara kolay video çekilmiyor.
Çekilmiyormuş babacığım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizler için bir oyun yapacağız. Bu oyuna Esila çizecek ve ikimiz oynayacağız. Ah babacığım ya, bu da olmadı ya. Ne kadar zormuş. Sen de öyle şey gibi bakma. Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Esila ile beraber sizin için bir video hazırlayacağız. Bu videomuzun konu başlığı olmadı babacığım.